Hafta sonları emekli baskısı sürüyor. İlk kazanım emekliye zam olarak gelsin çağrısı geldi. Kimden? Cumhur İttifakı ortağı vites yükseltiyor. Yeni bir açıklama var. Bunun yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili bir kulis haberi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzde yirmi beş hassasiyeti deniliyor. Bu mesele emeklileri de ilgilendirebilir. Niye? Çünkü şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekliler konusunda ne yapacağı netleşmiş değil. Bu haberin detaylarında da paylaşacağım. Ve bir hazırlık var değerli izleyenler. Bu hazırlığın işaret fişeğini Mehmet Şimşek açıkladı. O hazırlık meselesinin detaylarını da sonda konuşacağız. Ama biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Ulus ucuz otellerde kalan emeklilerle ilgili haber çok gündeme gelmişti. Bakan emeklilerin orada kalmasıyla ilgili bir cevap veriyor. Çok tartışılacak bir cevap var. Bakın ne söylüyor, ona da bakacağız. Gündemdeki tüm bu konuları sizler için özetleyip paylaşacağım. Hoş geldiniz. Ricam videoyu beğenmeyi, konular hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi unutmayın. Değerli izleyenler, bir haftadır emekliye ek bir zam gelecek mi? İktidar kanadı ne diyor? Muhalefet ne diyor? İktidar ortağı ne diyor diye haberler paylaşıyoruz. Şimdi en son Milliyetçi Hareket Partisi vekilleri emekliye seyyanen zam yapılması, refah zammı yapılması ile ilgili açıklamalar yapmıştı. Şimdi bir milletvekili daha yeni bir açıklama yaptı. Bakın o açıklamada hani vites yükseltmek desek yanılmış olmayız. Çünkü o açıklamanın içerisinde evet işte ekonomi programı uygulanıyor ama diyerek emeklileri işaret ettiği bir konuşma var. Önce onu bir izleyelim. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem asgari ücret hem de emeklilerle ilgili haberine bakacağız.
Emeklilerimizin içinde bulunduğu hal ve şartların hak ettiklerinden oldukça uzak olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Tabii ki mali disiplinin mecburen bozulmasından kaynaklı olarak bir baskı altında kaldılar. Ancak bu baskıdan en fazla etkilenen kesimin bugün emekliler olduğunu görüyoruz ve özellikle emekliler içerisinde de gerçekten başka bir gelir kalemi olmayan, bunu yaratmak imkanı da olmayan, yaşı itibariyle başka bir gelir kalemini inşa etmek yahut da çalışmak imkanı olmayan, özellikle ailesinden yahut da başka bir yerden destek alma imkanı olmayan, yaşı ilerlemiş emeklilerimizin şu an içinde bulunduğu hal ve şartların vicdanları da oldukça yaraladığı ve kanattığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. iki bin yirmi altı yılında inşallah bu mali disiplinin meyvelerini toplayacağımız, Türkiye'nin genel anlamda ekonomisinin çok daha sağlıklı bir zemine doğru ilerleyeceği bir yıl olacağını bugün görüyor ve tüm verileriyle de okuyabiliyoruz. Ama bu mali disiplinden dolayı ekonominin toparlanmasından mütevellit ilk kazanımın diliyorum ve istiyorum ki emekliler üzerinde vücut bulmasını hep birlikte müşahede ederiz, birlikte görürüz.
Şimdi bu açıklamalar emeklilerle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimlerin yaptığı açıklamalar neden bu kadar arttı ve geliyor? Sebebi ekonomi yönetiminin tavrından kaynaklı. Yani Belli ki haber alınmış, yani Ocak ayını da atlatacak şekilde bir tavra girilmiş. Fakat burada birazdan da paylaşacağım Cumhurbaşkanı Erdoğan faktörünü ve M H P'de iktidara yakın isimler de bu konuda sık sık açıklamalar yapıyor. Neden? Burada son bir baskı yapalım ki bir zam gelsin, bir artış yapılsın diye. Yani bu açıklamaların bir diğer sebebi de M H P'ye gelen çok ciddi eleştiriler. Yani siz bunları söylüyorsunuz, ifade ediyorsunuz ama altını dolduracak bir şey oluyor mu ya da emeklinin cebine etki edecek bir şey oluyor mu diye. Bu konuda vatandaşlar haklı olarak bu eleştirilerini ortaya atıyorlar. Şimdi gelelim esas emekliyi artık bu saatten sonra ilgilendirecek bölüme. Yani ne o değerli izleyenler, ekonomi yönetiminin tavrı artık ortaya çıktı ve son bir adım kaldı artık. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada devreye girecek mi, girmeyecek mi meselesi. Bakın asgari ücret konusuyla ilgili bir kulis haberi yapıldı. Bu kulis emeklilerle de bağlantılı olabilir. Onu bir kısaca anlatayım. İsa Karakaş diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücrette yüzde yirmi beşin altına inmemesiyle ilgili, yani en az yüzde yirmi beş olacak şekilde bir hassasiyetinin olduğunu ifade etmiş. Burada yüzde yirmi beş ile yüzde otuz iki arasında bir rakamın olabileceğini söylemiş. yüzde yirmi beş rakamı çok konuşuluyor artık yani. O rakam da yirmi yedi bin altı yüz otuz liraya geliyor. Fakat daha önce Özgür Özel yirmi sekiz bin lira olarak söylemişti. Şimdi bu haberden neden bahsediyorum? Şu yüzden değerli izleyenler. İşte bu hassasiyet emekliler için devreye girecek mi? Yani son günlerde işte ulustaki ucuz oteller olsun, emeklilerin gündemi olsun, mecliste sık sık yapılan emekliler konuşması olsun, M H P'lilerin eleştirileri olsun. Yani bu Temmuz ayında bu kadar baskı yoktu, Ocak ayında yoktu. Şimdi hem davalar hem bu gelişmeler emekliler konusunda iktidar nasıl bir cevap verecek? Yani şunun keskin bir şekilde görülmesi lazım. Evet, şu an emekliler çok ciddi şekilde öfkeli, kızgın, bunca çağrıya rağmen karşılıksız meselenin kalması iktidar açısından çok ciddi bir problem olacak. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili detayları önümüzdeki günlerde size yine gelen kulis haberleri ve bilgilerle paylaşacağım ama biliyorsunuz Ankara'daki Ulus'taki ucuz oteller meselesi gündemde. Bu konuyla alakalı Bakan, Aile Bakanı bir açıklama yaptı. Bakın o açıklamasını size bir izleteyim. Oradaki emekliler neden kalıyor? Bakan bunu nasıl cevaplıyor? İzleyelim, üstüne birkaç yorumum olacak.
Günlerdir ifade edilen iddialar hakkında gerekli incelemeler de yaptı. İddialarda bahsedilen kişilerle de görüşüldü. İkna edilenleri konuk evi yerleştirilmesini yaptık ama ikna etmek zorunda kaldık. Bakın if- özellikle ifade etmek istiyorum. Yani üzülerek gördük ki devletimizin sunduğu tüm imkanlara rağmen bireysel tercihleri bilinçli olarak vatandaşlarımızı yanıltmak amacıyla toplumsal bir kriz gibi sunulmaya çalışıldı. Şunu ifade etmek istiyorum. Devletin olduğu yerde kimse sahipsiz değildir.
Şimdi hem bakanın açıklamaları hem de oradaki yetkililerin açıklamalarını dinledim. Genel olarak şöyle söylüyorlar. İşte o otellerde kalan, AŞTİ'de kalan emekliler, vatandaşlarla ilgili konuyu diyorlar ki Bireysel olarak böyle bir şeyleri var, istekleri var. Gidip o şekilde kalmak istiyorlar. Kendi istekleriyle. Hatta biz onları ikna etmeye çalışıyoruz. İkna edip daha iyi koşullar sağlamak için ikna etmeye çalışıyoruz diye açıklamalar yaptılar. Yani şimdi meselenin boyutu tam anlaşılamamış mı bilmiyorum. Biz bu konuyu niye tartıştık? Geçtiğimiz hafta değerli izleyenler şu yüzden: emekli maaşlarının geldiği noktadan kaynaklı olarak insanların artık bu duruma düşmeleri. Yani Ulus'taki oteldeki bir vatandaşın oraya gidip kalması bireysel bir tercihse, aynı vatandaşın gidip devlet yardımıyla bir yerde konaklaması neden kaynaklanabilir? Yani keyfi bir şey midir bu? Bunu iyi analiz etmek lazım. Demek ki oradaki emekli maaşı yetersiz kalıyor ki bu para yetmiyor ki insanlar bu durumda oluyorlar. Ama bakan konuyu çok farklı bir yerden cevaplayıp yorumluyor. Özünde zaten emekli maaşlarının düşüklüğü vardı değerli izleyenler. Fakat bakan meseleyi farklı bir krize çekmeye çalıştıklarını ifade etmiş. Şimdi gelelim bu hazırlık meselesi nedir? Değerli izleyenler, Mehmet Şimşek'in bir açıklaması oldu dün. Dedi ya, kolay ev ve araba alınabilecek artık, eski on yıl önce olduğu gibi bunlar yapılabilecek dedi. Nasıl olacak bu? Düşük kredilerle, enflasyon düşünce diye. Şimdi bir hazırlık var. O hazırlık iki bin yirmi altı, daha çok iki bin yirmi yedi yılına ilişkin. Burada benim iki tane soru işaretim olacak. Bunlardan bir tanesi, yani emekliye zam tartışmalarının bu kadar ayyuka çıktığı bir zamanda, asgari ücret tartışmalarının bu kadar yükseldiği bir dönemde görüyoruz ki yeni vaatler geliyor. Yani mesela bu yazın ortasında değil de tam zam meselesinde karar verilecek on on beş günlük sürece girdiğimizde bu açıklamalar yapılıyor. Şimdi işin bir soru işareti bu. Umuyorum ki böyle değildir. Yani bu dönemi de vaatlerle geçirelim. Vatandaşlar biraz sakinleşsin. Zaten iki bin yirmi altı iyi olacak mesajı vermek değildir umarım. Diğer bir taraftan Mehmet Şimşek'in söylediği bir açıdan doğru. Evet, krediler düşünce çok uzun bir süredir çok ciddi paralara sahip olan bir kesim var. Onlar bu paraları ne yapacaklar? O krediler düştükçe harcama yoluna gidecekler. İşte o dönemler hatırlıyorsunuz, arabaların, evlerin alındığı ve bu konuda Mehmet Şimşek'in söylediği yanlış değil. Ama mesele şu, bunu kim alacak? Yani alacak kişiler kim? Yine aynı parası olan, şu anda bankada, faizde, kenarda, köşede parasını tutan insanlar bunu alıp aynı döngü sürecekse, altta kalan çok ciddi şekilde alım gücü düşmüş insanlar için hiçbir şey değişmeyecek. Ama böyle bir hazırlığın olduğunu da görmek lazım değerli izleyenler. Teşekkür ediyorum. Hafta sonu bu gelişmeleri sizlere toparlayıp bir video halinde atmaya çalıştım. Lütfen bildirimlerinizi açın değerli izleyenler. Yeni bir gelişme, yeni bir konu oldukça bunu sizlerle paylaşıyorum. Bazen tabii yeni gelişmelerin yanı sıra belli başlı konuları ayrı ayrı videolarda yorumladığımız da oluyor. O videolarımızı da kanalımıza eğer abone olursanız takip edebilirsiniz. Son olarak da bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu videonun sorusu da Aile Bakanı'nın Ulus'ta otellerde kalan emeklilere yönelik cevabını size soralım. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.